Ve inanın bakın Türkiye'de hala kızlarını işte okutmayıp ev hanımı yapacağım, öyle olsun istiyorum diyenler, tamam, tercih meselesi, öyle yapsınlar ama bakın, bunların sosyal güvenliğinin sağlanmamış olmasının faturasını en çok yine bu kadınlarımız, yani erkek ölüp gidiyor, çocuklarıyla birlikte bu kadın dul kadın kalıyor.
Tercih meselesi, tamam. Yani ayrı bir boyut aslında. Sadece tercih deyip geçmemek gerekiyor belki ama. Kaderiyle baş başa.
Çocuklu dulların problemi o kadar önemli ki bütün Anadolu'da, köyde, kentte.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Onun için ben diyorum ki bu tabii önemli bir adım.
Her yerde. Evet. Hı hı.
Yani bakanlığın bu noktada atacağı adım da teşekkür etmek lazım.
Evet. Hocam toparlayalım.
Ama son olarak şunu söylüyorum.
Sonlara geldik çünkü Sayın Olgaç'a bir söz.
Bu noktada kadınların sosyal güvenliğe kavuşturulması için bizim yeni adımlar atmamız gerekir.
Hı hı. Yeni adımlar kesinlikle gerekiyor.
Evet.
Sayın Olgaç, hem notlarınız var hem de sonuç kısmında neler söylersiniz?
Çok kısa şunu ifade edeyim.
Hı hı.
Bayanlarla ilgili olarak özellikle tarımsal faaliyet yapıp da emekli olmuş olan bir çiftçinin aylık alan kız çocuğu daha önceden evlendiğinde aylığı kesiliyordu ve buna çeyiz yardımı, evlenme yardımı dediğimiz halk arasında çeyiz yardımı olarak ifade edilen bir ödeme yapılmıyordu.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Ama SSK'nın kızına 24 aylık aylık çeyiz yardımı ödemesi yapıyorduk.
Ödeme yapılıyor. Evet.
Yeni kanunla bunlara da aynı hakkı getirdik. Yani bir çiftçi kızı babasından dolayı aylık alırken evlenmesi durumunda buna 24 aylık aylığını peşin olarak çeyiz yardımı olarak ödüyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yine ev hizmetlerinde çalışan bayanlarımızın, kadınlara yönelik bunu söyleyeyim, el işi olarak yaptıkları şeyleri satma yöntemiyle bir faaliyette bulunuyorlarsa bunlar da 18 günlük prim ödeyip 30 günlük hizmet alabilme imkanları var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Aslında bu da bir zımni olarak, evet, zımni olarak aslında burada bir devlet desteği var.
Evet. Bu da çok önemli bir nokta. Evet, bunu da. Hı hı. Hı hı.
Çünkü 30 günlük hizmet veriyorsunuz ama 18 günlük prim alıyorsunuz.
18 gün. Evet.
Bunu söylemekte fayda var.
Hı hı.
Tabii şöyle de bir durumlar da olabiliyor uygulamada karşımıza gelen. Genel anlamda şunu ifade etmek istiyorum. Arazisi var. Tabii bu araziden dolayı tarımsal faaliyet var mı yok mu bir destek alıyorlar. Hocam da dediği gibi.
Evet, evet.
Ve biz resen bunları 4B'li yapıyoruz yani tarımsal faaliyette.
Hı hı.
Ama diyor ki ya ben Ankara'dayım, işte benim Kırşehir'de şeyim var ama hiç ek biçmedim.
Evet. Arazim var. Evet.
Biz onların da biliyorsunuz bu kamu kurum ve kuruluşlarla yapmış olduğumuz protokoller çerçevesinde bu durumdakilerin hepsinin bilgisi Sosyal Güvenlik Kurumu'na akıyor.
Hı hı.
Bunun kişinin işte ben bu faaliyette bulunmuyorum, dolayısıyla bir gelirim yok, gidip ilgili ziraat odalarından veya tarım ilçe müdürlüklerinden alacakları belgelerle, o muafiyet belgeleriyle kişilerin aslında zorunlu sigortalılık kapsamı dışına çıkmalarına yönelik bir şey de var.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Sayın Olgaç, bu noktada yine sonlara geldik ama atlamak istemiyorum. Son bir soru olarak bunu soracağım. Şu anda sosyal güvenlik şemsiyesi altında, bu çatı altında tarım kesiminin ne kadarı, tahmini olarak bir rakam, ne kadarı var?
Evet. Şimdi kendi namı hesabına çalışanlar 1 milyon 106 bin
Evet. Hı hı.
418 kişi en son almış olduğumuz istatistikler.
Evet. Son istatistik, evet.
Şeyde çalışanlar ise, bir işverene bağlı olarak çalışanlar ise 148.996 kişi en son almış olduğumuz rakamlar.
Hı hı. Yani alacak çok yolumuz var.
Evet, yani daha çok bilinçlendirmemiz lazım. Bu programda hakikaten o yönden ben tekrar teşekkür etmek istiyorum sizlere.
Evet, evet. Rica ederim.
Çünkü sosyal güvenliğin bilincinin yerleşmesi için bir bilgilendirme yapma şartı var.
Kesinlikle. Hı hı.
Hocam da yakından takip etmiştir. Bu süreçte bütün illerimizde sosyal güvenliğin yeniden yapılandırılması konusunda halkımıza da açık şekilde bir bilgilendirme toplantıları yaptık.
Evet. Bir de şunu söyleyelim, hazır bilgilendirme demişken Sayın Olgaç, işte ekran başında bizi izleyen çiftçilerimiz, tarım kesiminde kendi nam ve hesabına çalışanlar olsun veya bir işveren adına çalışanlar olsun. Bir başlangıç yapmak için, daha detaylı bilgi almak için en yakın birimler nelerdir? Bu konuda da bir bilgilendirme yapar mısınız?
Evet, tabii onu da hemen kısaca ifade edeyim.
Hı hı.
Bir Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yeni konseptinde aslında nüfusu 30 bin ve üzeri olan bütün ilçelerimize Sayın Bakanımızın talimatıyla bir Sosyal Güvenlik Merkez Müdürlükleri kurmaya
Hı hı. Hı hı.
Evet, yeni sistemde.
başladık.
Evet, bu çok güzel.
Bu şu an bulunduğumuz mekanda da bir Sosyal Güvenlik Merkez Müdürlüğümüz var.
Evet.
Ve Türkiye'deki hemen hemen vatandaşın ayağına hizmetin götürülmesi kapsamında bütün ilçelerimizde Sosyal Güvenlik Merkez Müdürlüklerimiz var. İl müdürlüklerimiz yine yeniden yapılandırılıyor. Web sayfamız, broşürlerimiz, televizyon, medya, yayın organları marifetiyle bilgilendirmeler yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ayrıntılı bilgi almak isteyen vatandaşlarımız için de merkez müdürlüklerimiz her yerde var. İl müdürlüklerimiz zaten 81 il müdürlüğümüz var.
Kesinlikle.
Bekliyoruz. Vatandaşlarımıza daha hizmet vermek için, bilgilendirmek için her zaman hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkürler Sayın Olgaç.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sayın Arıcı, son bir cümlelik mesajınız varsa alıp teşekkür edeceğim.
Efendim, sosyal güvenlikle ilgili mesajım şu.
Hı hı.
Biz özellikle bugünkü konu itibariyle çiftçilerimizin hem bugünkü problemlerini hem de risklerle karşılaştıktan sonraki problemlerini birlikte düşünmemiz lazım. Çiftçiyi devlet ciddi anlamda desteklemelidir.
Evet.
Ve çiftçinin sosyal güvenliği için de bu destek özellikle sağlanmalıdır. Bu Türkiye'nin kırsal kalkınması ve kırsal kesimin kaynaklarının harekete geçirilmesi bakımından bu insanların orada tutulması gerekiyor.
Hı hı. Potansiyelinin kullanılması için. Kesinlikle.
Orada sahip çıkılması gerekiyor. Aksi takdirde buna sahip çıkmazsa bunun bedelini kentte öder ve yaşanamaz hale gelen kentlerle öderiz. Halbuki biz Türkiye'yi Hem gününden hem geleceğinden emin bir ülke haline getirmemiz için biz sadece bugünün problemlerini değil, yarının sosyal güvenlikle ilgili problemlerini de birlikte düşünmemiz gerekir diyorum.
Evet. Kesinlikle. Çok teşekkürler.
Ve köylülerimiz de, çiftçilerimiz de bunu hak ediyor.
Kesinlikle hak ediyorlar. Sayın Arıcı çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Olgaç çok teşekkürler. Ve değerli izleyiciler, bu hafta tarım kesiminde sosyal güvenliği konuştuk. Hiç ihmal edilmemesi gereken bir konu. Elbette devletin yapması gerekenler var. Ancak birey olarak bizim yapmamız gerekenler talep etmek, öncelikle hak ve sorumluluklarımızı bilmek durumundayız. Sonra talep edeceğiz ve destek isteyeceğiz. Haftaya bir başka konuda tekrar görüşünceye dek tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu haftalar, mutlu hafta sonları. Hoşça kalın.